S S garajı sakın tek gitmeyin. Hatta gitmeyin şu an.
Dört arabada S S garajı da bizim arkamız.
Tamam gitmeyin.
Kanka onu... Pid'in oradaki garaja gel çabuk. Pid'in oradaki
Kanka sıkayım mı bunlara ya? Hey mey diyor.
Bekle bekle bekle.
Dur dur. Dur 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 dur. Tek kalma.
Sık Jonathan'a sık.
Ananı
Gidiyorum ben de.
Git git.
Bekle beni al Rob.
Taranıyorum taranıyorum.
Nereye doğru ilerliyorsun? Nereye?
Kalabalık orası, mahallenin önünde.
Baryo.
Polisler de geliyor.
Bizi Baryo tarafına yardım acil, beş araba arka.
Bir kaza, bir kaza, bir kaza devam.
Oğlum, Silah sıkamıyorum lan. Heh tamam düzeldi.
Polis var.
Polis geliyor Baryo'ya.
Polise karşı atış var. Arkamda, arkamda, arkamda. Kukuya, kukuya.
Aldım, aldım, aldım çıktım. Aldım çıktım.
Yedi, yedi bir tane.
Bizden biri düştü orada. Bizden biri düştü orada. Polis buraya gelmemesi lazım.
Ben Onlara.
İkisi de düştü bu arada orada.
Uza uza uza.
Araç değiştireceğiz burada çabuk. Başka bir araca.
Abla uza oradan, ben uzuyorum.
Bizden birini düşmüş olarak gördüm bu arada. Yardım edin. Adalet Sarayı'nın önünde direkt. Birisi boş olan birisi Adalet Sarayı'nın önünde alsın. Adalet Sarayı'nın önünde bizden birisi var. Kaputun önünde yatıyor. Adalet Sarayı'nın önünde.
Gidiyorum,
Çabuk Diego, Diego kurtar onu. Kurtar, kurtar, kurtar. Kapısı açık mı bunun?
Ne tarafta kalıyor? Tam ne tarafta kalıyor? Bilgi
Adalet Sarayı'nın direkt önünde. Gel. M J Vamos boş gel.
Bu kamu Yer miydi?
Gel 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 gel. Evet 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 Adalet Sarayı'nın orada.
Tamamdır gidiyorum.
Gel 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 gel.
Bir tekerleğin patlak.
Ben de geliyorum. Onu kucakla seni alacağım. Bana konum at.
Alalım.
Kim düştüyse bırakmayın sakın.
Abla kamu bölgesinin karşısındaki Adalet Sarayı. Doğru değil mi?
Kamu hayır, kamu bölgesi değil. Kamu bölgesi değil.
Tekrarla neresi?
Southside'ın sol tarafında. Bekle ben de oraya doğru gidiyorum şu anda.
Ya gidelim hep birlikte.
Be, nereye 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 çabuk info çabuk info. Gogo'yu çabuk bırak.
Adalet Sarayı, Adalet Sarayı neredeydi?
Gogo'yu aldık biz Adalet Sarayı.
Burada burada burada. Bu komette kim vardı?
Etrafa bakacağım.
Komette kim vardı? Çabuk bak.
Almışlar Gogo'yu.
Gogo'yu biz aldık biz aldık.
Gogo'yu biz kurtardık.
Tamam amına koyayım ondan bahsediyordum ya.
Başka bir şey yok.
Bizden bizden Gogo.
Siyah kokoreçten Bu arada bir tane siyah kokoreç var.
Tamam, geçin mahalle.
Ee,
Nerede?
Siyah kokoreç de benim. Benim. Siyah kokoreç de benim.
Tam bir tane de Bario'dan var, bizi taradı.
Okey, geçin foruma.
Okey.
Ee, bir şey soracağım. Black e, bu şey Southside Market'in orada bir tane araç vardı, bizden mi?
Bakacağım tekrardan.
Benim. Siyah Kokoret'e oraya girdim.
Tamamdır. Cevap yoksa cevap yoksa e, Barrio tarafındaki siyah kokoret de onlardan, bilginiz olsun. E, bir tanesi iki.
Çatışıyor çatışıyor.
Neredesiniz oğlum?
Neredesin?
Neredesiniz lan?
R iki'de al beni, R iki'de.
Gel Diego çabuk. çabuk, çabuk, çabuk gel.
Konum söyle C J.
Kanka Barrio tarafındayız. Barrio.
Okey geliyorum.
Oğlum.
M J hazır ol.
Hazırım hazırım.
Adalet Sarayı'nın oradayız. Adalet Sarayı'nın.
Adalet Sarayı'nın oraya gelsenize. Çabuk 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 çabuk.
Gir gir gir.
Gördüm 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 geliyorum.
Adalet Sarayı nerede kalıyor? Acil
İtfaiye.
İki tane, bak iki tane benzinlik var, diğer benzinlik. İki tane benzinlik var ya, diğer benzinlik. Ana benzinlik.
Boş mu?
Boş bu.
Siktim anasını.
Yatın Bunlar tamam.
Çok iyi. Ah, ananı sikeyim.
Kokoret benim, siyah kokoret benim orada.
Sıkma sıkma.
Ya
Adamların silahlarını alsanız alabilirsiniz.
Tamam Supra siz misiniz? Oğlum salak mısınız?
Üstü, üstü kapalı kokoret bizden değil.
Oğlum adamlar lan bizim Rocco gitmiş şey yapmış ya. Sarı sedef attırmış üstüne.
Alması lazım
<laughs> Salak.
Al demin al.
Demin aldım.